Büyükşehir Belediyesi glutensiz gıda destekleriyle her zaman yanında olduğu çölyak hastalarına doğum günü sürprizi yapmaya hazırlanıyor. Diyetisyenler gözetiminde tamamen glutensiz ürünler kullanılarak özenle hazırlanan yaş pastalar sisteme kayıtlı 800 çölyak hastasına ulaştırılacak ve çölyaklılar doğum günlerini artık gönül rahatlığıyla kutlayacak.
Pasta evde yapımı zor olan şeyler. Hani ekmek bir nebze bunu karşılıyorlar, bir şekilde yapıyorlar, uğraşıyorlar ama pasta yapımı çikolatasına kadar dışarıdan alımı zor olduğu için onu biz burada üyelerimize sağlıyoruz.
Toplumun tüm dezavantajlarına, gruplarına yönelik farklı çalışmaları hayata geçiriyoruz. Bu kapsamda glutensiz ürün desteklerimize de çölyak hastalarının her zaman yanında yer almaya çalışıyoruz. Yeni yıla da yeni bir sürprizle başlıyoruz açıkçası. Pastam glutensiz olsun projesine start verdik. Tabii genellikle doğum günlerinde pasta kesmeden kutlayan çölyak hastaları artık bu projeyle yaş pastalarını hem mumlarını üfleyerek hem de o hazzı, heyecanı yaşayarak doğum günlerini kutlama imkanına sahip olacaklar. İyi ki doğdunuz Duru ve Doruk diyoruz. Alkışlıyoruz onları, onlar da üflesinler.
Türkiye genelinde zaten böyle ürünler, pastalar falan çok pahalı. Yani yurt dışından geldikleri için. O yüzden güzel bir etkinlik, hani dışarıdaki insanlar için de güzel bir farkındalık yaratıyor bence. Çok teşekkür ediyorum.